Bu olay çöp bebek. Bir kızımızı hastaneye kaldırıyorlar. Kanamadan. Doktorlar tedavi ediyor. Hastane polisine haber veriyorlar. Diyorlar ki gelen hasta doğum yapmış bir hasta. Bebek yok. Diyor ki tecavüze uğradım diyor. Tecavüze uğradım deyince anne orada bir şok oluyor. Artık iş bulandı. Yani normal kanamalı hasta birden adli vakaya dönüyor. Utancımdan, korkumdan ben diyor doğru. Peki bebek nerede? Yanlış olan her şey bir gün ortaya çıkacak. Ben Naci Bayburt. Emekli polis memuruyum. 30 yıllık olay yeri inceleme uzmanıyım. Siz bu programda benim gözümden gerçek olayları izleyeceksiniz. Amacım kimseyi ürkütmek, korkutmak, paranoyak etmek değil. Hayatın gerçekleriyle yüzleştirmek, kötülükler okyanusunda sizlere can yeleği olmaktır. Asla ve asla sırrınızı hiç kimseyle paylaşmayın. Bugün dost olduğun en yakınınla yarın düşman olabiliyorsun. Kime sırrını verirsen elindeki silahı karşıdaki düşmanına vermiş oluyorsun. Seni ilk vuracağı yer senin sırrındır. Şimdi kızlar, sığınacağınız tek liman anneyle babanın limanıdır. Ne sırrın varsa açıklanamayacak. Yüreğin eline alacaksın. Annenin babanın dizinin dibine oturacaksın. Diyeceksin ki anne baba sonradan fark ettim ama ben böyle bir yanlışın içine düştüm. O kadar. Bakın şimdi sevgilisine güvenen bir kızımızın başına ne gelmiş? Bu olay çöp bebek. Bir kızımızı hastaneye kaldırıyorlar. Kanamadan. Doktorlar tedavi ediyor. Hastane polisine haber veriyorlar. Diyorlar ki gelen hasta doğum yapmış bir hasta. Bebek yok. Ya bu kadın doğum yapmış, kanama geçiriyor, müdahale edilmiş, hayatı kurtulmuş. Bebek yok. Kız kendine geldikten sonra tabii soruyor hastane polisi ilk sorgusunda, tutanak tutacak. Kız diyor ki tecavüze uğradım diyor. Aileme de açıklayamadım. Utancımdan, korkumdan ben diyor doğru. Peki bebek nerede? Kendini o güne kadar, doğum anına kadar kamufle ediyor. Nasıl kamufle ediyor? İşte kilo aldım diyor, üşüyorum diyor, kalın giyiniyor. Bir şekilde hamileliğini gizlemeyi başarıyor. Ama o gün geldiğinde ailecek oturuyorlar evde. Diyor ki ben bir lavaboya gideceğim diyor. Gidiyor. Yarım saat oluyor yok. Bir saat oluyor yok. Anne merak ediyor. Diyor ki ya bu Allah Allah bu çocuğa ne oldu? Odasına bakıyor yok. Tuvaletin kapısını zorluyor, kilitli. Sesleniyor, ses yok. Tuvaletin kapısını kırıyor anne. Giriyor ki aman ya Rabbim ne görsün. Kız kan revan içerisinde. Panik oluyor tabi. Anne hemen 112'yi arıyor. Ambulans geliyor, aldıkları gibi hastaneye götürüyorlar. Tabi aile de şok oluyor. Biz her gittiğimiz olaya anons üzerine gidiyoruz. Haber merkezi anons ediyor. Şurada şu olay var.
Hastane polisi notlarını alıyor. Hangi adresten geldi, nasıl geldi? Hasta kendine geldikten sonra ifadesini alıyor. Diyor ki böyle böyle seni buraya getirdiler. Siz doğum yapmışsınız hanımefendi. Bebek nerede? Şimdi başucunda annesi, bir tarafında polis. Şimdi ne yapsın? Açıklayamıyor. Diyor ki tecavüze uğradım diyor. Tecavüze uğradım deyince anne orada bir şok oluyor. Bizim niye haberimiz yok, niye söylemedi diye. Tabii kız kamufle etmeye çalışıyor. Artık iş bulandı. Normal kanamalı hasta birden adli vakaya dönüyor. Kızı sorguya alıyorlar. Diyorlar ki nerede tecavüze uğradın? Diyor ki işte bir gün çarşıya gitmiştim. Oradan geliyordum. Filanca yerden geçiyordum. Beni işte orada bir eve kapattılar. Ne olduğumu anlayamadım. Kimselere de söyleyemedim. Korkumdan aileme de açıklayamadım. Başıma böyle belge. Tamam diyorlar, oraya gidelim. Şimdi oraya gidelim deyince kız yine şaşırıyor. Orayı göstereceksin yani, görgü yaptıracaklar. Hangi evdir, neresidir, şeydir. Anlıyorlar yalan konuştuğunu. Daha da sorgu ileriye gidiyor. Kız artık soruların altından kalkamayınca benim diyor bir sevdiğim vardı. Beni istemeye geleceklerdi. Yani o kadar da çok sevdim ki diyor, o da beni sevdi. Gelip seni isteyeceğiz. Nasıl olsa düğünümüzde hemen yaparız. Hiç uzatmayız dediler. Ben de diyor sevdiğime diyor kandım, güvendim diyor. Beraber olduydum. Ondan sonra da diyor bıraktı kaçtı. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Ama öyle değil. Öncelikle bebeği bulacağız. Bebek nerede? Bebeğe de diyor attım. Nereye attın? Doğumu evlerinin tuvaletinde yapıyor. Tuvaletlerini 20'ye 30 küçük havalandırma pencereleri var ya. Doğumu yapıyor kendi kendine. Bebeği de alıyor. O havalandırma penceresinden aşağı iki duvarın arasına atıyor. Kendisi de kanama geçirdiği için orada yığılıp kalıyor. Bize haber verdiler, gittik eve. İnceleme yapacağız. Tuvalete girdik. Tuvalete girdik ama şimdi alan yok. Bir yukarıdan aşağı insek ya da aşağıdan tabana kadar düşse, iyi ki de düşmemiş. İki binanın arasına sıkışmış yani. Şöyle dar bitişik binalar yan apartmanla araya sıkışmış yani. Tabana düşse zaten kedi köpek onu şey der, parçalar alır götürür. Ama kafa gövde tam çıkmıyor ki aşağıda ne var görelim. Şöyle yarım olarak görülüyor. El de uzanınca alınamıyor. Yani mutlak oraya bir işlem yapılması lazım. Fakat duvardaki böyle sürtünmeden dolayı kan lekelerini gördük. O oraya düşmüş yani. Savcıya da durumu bildirdik böyle böyle. Savcı dedi ki neyse duvarı da kırın, o cenini oradan alın yani. Biz de duvarı kıramayız. İtfaiyeden yardım istedik. İtfaiye ekibi tuvaletin o bitişik olan yan binaya geldi. O duvarı, tuvaletin duvarını komple kontrollü bir şekilde içe doğru yıktı. Çünkü dışa doğru böyle yıkarsa ne olacak? O kırıntı tuğlalar hep bebeğin üstüne dolacak. Bu sefer bebek ölümü sağ mı onu da bilmiyoruz. Sadece doğru batmış oraya. O şekilde öyle bir profesyonelce yıktılar ki hep içe doğru yıktılar. Biz bebeğin hizasına gelince biz yavruyu oradan aldık. Sarmaladık, ölmüş. Tabii fotoğrafını çektik, kamerayı aldık. Yazacağımız, çizeceğimiz ince konuları oradan numuneler aldık. Biyolojik sıvaplar aldık. Biz bebeği Adli tıpa gönderdik. Bu dava burada kapanıyor mu? Hayır. Bundan sonrası ne olacak? Kim, nasıl, nerede zarar görecek? Bu olayın en mağduru doğum yapan kızımız. Kimden şikayetçi olacak? Sevdiğinden şikayetçi olacak. Sevdiğinin bu olayda ne kadar suçu var? O araştırılır. Hepsine tek tek geleceğiz. Ama şimdi burada kızımızın en olmaz tercihi seçmesi içler acısı. Neden? Keşke böyle değil de evlerinde bu olay gerçekleştirene kadar kaşına göz arası çıkıp bir taksiye binip kendisini hastaneye atsaydı. Yani bu hastane ortamında bu doğum gerçekleşseydi. En azından çocuk kurtarılabilirdi bir. Ölmemiş olurdu. Şimdi mağduriyetin üstüne mağduriyet ekleniyor. Bu sefer çocuğu öldürmekle de suçlanacak bu anne. Bunu soracaklar yani. Şikayetçi olduğu, sevdiği denen delikanlı yakalandı geldi. Bu nasıl bir zarar görür? Bu hiçbir zarar görmez. Niye görmez? Zorla tecavüz etmemiş. Güvene dayalı, seviyorum diye kendilerinin rızası ile birlikte olmuşlar. Yarın ne diyecek? Diyecek ya ben gerçekten iyi niyetliydim, evlenecektim ama işte başıma o geldi, başıma bu geldi, işim yoktu, param yoktu, ne yapacaktım? Terk etmeyi kendime yol bildim diyecekti yani. Burada en çok mağduriyeti yaşayan kızımız olacak. Şimdi bu cinayetten yargılanacak. Yani şimdi bebek doğdu da ölü mü doğdu, sağ mı doğdu? Adli tıpta çıkacak bu yani. Üzüldük tabii. Yani insani olarak üzüldük. O kızın durumuna üzüldük, ailesine üzüldük. Ama yapan ahlaksız geçti gitti. Hiç de bir şey olmaz yani. Şimdi Kemal Tahir der ki ahlaksızlığın erkeği kadını olmaz. Şimdi biri ahlaksız, biri terbiyesiz. Sen bu kızı kandırmışsın. Bu kızı aldatmışsın. Madem birlikte oldun niye o kızı öyle bıraktın da gittin yani? Şimdi yazık günah değil mi? Bu hangi vicdana sığar? Hangi sevgiye sığar? Hangi aşka sığar? Bu ahlaksızları var ya tanıya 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 artık aşktan maşktan da soğudu millet ya. Şimdi herkesin eli yüreğinde, ya öyle çıkarsa ya böyle çıkarsa. Ha gelelim diğer çöp bebeklerde. Çöpten ben o kadar çok bebek topladım ki. Çallık arasından, çöpten, oradan, buradan. İlk doğumda kaldırıp çöpe atıyorlar. Zannediyorlar ki biz bu işi yaptık, çocuğu da attık, kurtulduk. Ya öyle kurtuluş murtuluş yok yani. Şu an tek eksiğimiz ne biliyor musunuz? DNA bankamızın olmayışı. İnanın DNA bankası kurulsun. Çöpe giden bebeklerin hem anneleri hem babaları bulunur. Diğer çöpte bulduğumuz, çalılıklar arasında bulduğumuz o bebekler, onların annesi de yok ortada. Bunun annesi ortada. Neyse ortaya çıktı da öteki bebeklerin annesi de yok ortada, babası da yok ortada. Sadece elimizde çöpten aldığımız bebekler yani. Bunları da fotoğraflıyoruz, kameraya alıyoruz, tartıyoruz, ayak topuk izlerini alıyoruz, DNA numunelerini alıyoruz, adli tıpa gönderiyoruz. Adli tıpta gerekli işlemi yapılıyor, ondan sonra kimsesizler mezarına gönderiliyor. Ha bazen de bebeklerin hepsi de öyle olmuyor. <laughs> Bazen de sağ olarak buluyorsun bebeği.
Yine aynı şekilde hemen ilk sağlık kurumuna götürüyorsun. Bebeğin sağlık kontrolleri yapılıyor. O bebekler de o şekilde artık ya birisine evlatlık veriliyor ya da devlet 18 yaşına kadar sahip çıkıp büyütüyor yani. İster yaşayan bebek bulunsun, ister ölü bebek bulunsun. Öncelikle dar alandan geniş alana doğru araştırmayı yapıyorsun. Nereden yapıyorsun? Her anne her ay sağlık ocaklarına gidip gebelik durumunu kontrol ettiriyorlar ya. Oradan ilk sağlık ocağından oranın kaç tane kayıtlı gebesi var. Yani sağlık ocaklarında, hastanelerde, doğum ev hastanelerinde hamile bayanların cetvel çizelgesi vardır. Mesela hiç gelmeyen için hamile ama kadın hiç sağlık ocağına uğramamış. Esas sıkıntı orada başlıyor işte yani. Onun için DNA bankası önemli. Ha diğer durumda çizelgelere bakılıyor. Kaç tane gebesi varmış o mıntıkada, o sağlık ocağının? 20 tane. Orada ikamet eden, il dışından misafir gelmiş olup kontrol edilen oluyor. Onları da alıyorlar. Onların hep listeleri çıkıyor. Ve onlar kapı kapı aranıyor. Bebek oldu mu? Sonuç ne oldu? Doğum oldu mu? Nerede doğum yaptı? Şu an ne durumda? Bunların hepsi tek tek inceleniyor. Hangisinde eksiklik varsa onun üzerinden gidiliyor. Şimdi bu olayları siz ne kadar saklamaya kalkarsanız kalkın. Teknik bilim yalan söylemediği için onun aslı sonuna kadar araştırılır çıkar. Şunu bilsin ki herkes, yani biz yaptık oldu. Tamam arkadaş kurtulduk, lanet olsun, öyle bir şey yok. Yanlış olan her şey bir gün ortaya çıkacak.